Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ın on dördüncü bölümüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar sizlere kötü haberin köp, kö, yani ah, söyleyemedim. Kötü haberlerim var. Bakın görüyorsunuz şu an neredeyiz. Gördünüz. Arkadaşlar size söyleyeyim. Ben video dışı oynuyordum. Kendime ne güzel. Akşam oldu. Akşam ne dedim, bir tur atayım, bir şeyler yapayım, kendime bir şey yaparım dedim. Ama ne oldu? Çok kötü oldu. Öldük. Mahvolduk arkadaşlar. Yani nasıl diyeyim? Neyse yani, e, yani iki kere öldüm normalde, yani buldum evimi buldum ama ya, bulamadım yani. Bir köylü buldum, orada durdum. O, işte orada başlayacaktım videoda. Sonra tekrar, tekrar öldüm. Neyse dedim bari yapacak bir şey yok. Güzel bir yer bulurum. Yine devam ederim yani, sıkıntı yok dedim. Arkadaşlar bu bölümde de ne yapacağız? Ee, bir ev yapacağız. Ee, sonrasında tekrar yaşantımıza devam edeceğiz. Şöyle bu arada ben bu şöyle bu tarafı bayağı bir sömürdüm. Kömür falan bir şeyler buldum. Neyse şu zaten var. Niye? Ne oğlum bu niye ya? Dur, şu, şu kömürü de alalım. Hı. Şöyle bir balta nerede ya? Şu baltayı al bakayım. Hı, şunu kır. Şunu da şöyle kıralım. Hadi arkadaşlar gidelim ve güzel bir yer bulup güzel bir ev yapalım. Şimdi hayır, nasıl, hangi taraftan gidecek? Ya da durun şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bir tekne yapalım, böyle açılalım denizlere. Güzel bir yer bulalım. Adı olsun, ne, ne olursa olsun fark etmiyor. Şimdi çalışmasını koyalım tekrardan. Şöyle bir kürek yap. Ah, tamam. Şöyle bir kürek yapalım. Şöyle şunu da kıralım. Şöyle şöyle. Hı. Arkadaşlar böyle devam edelim. Bak nereye kadar gidiyorsa gidelim. Evet. Tekrardan vardık, bir şey oldu, sıkıntı yok. Küçük bir sıkıntı. Neyse burada creeper mı? Yok la, creeper değil. Neyse şöyle dümdük ve dümdüz gidiyoruz ve denizlere açılıyoruz. Ve yeni bir hayat, yeni bir sayfa bizi bekliyor. Ama güzel de o. Şimdi kesin şimdi keşif falan yapmasaydım şu an devam ediyordum evimden ama ama yine de güzeldi. Neyse ya, yapacak bir şey yok.
Şimdi artık böyle bakacağız. Güzel bir yer bulacağız. Şöyle nasıl lan o da ha. Dur falan kontrol edemiyorum ya. Bakalım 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 burası nasıl bir şey. Ya bir de güzel bir yer bulmak istiyorum. Mesela yeşillik alan, bayağı büyük bir açık alan. Böyle. İşte köyde bulsam güzel, fena olmaz ha. Bu arada eğer ki bayağı bir beyaz ve açıklık bir alan bulursam böyle. Şöyle şunun gibi. Arkadaşlar bir de şu tepeye çıkıp bakalım, etrafa bakacağım. Sonra tekrardan devam ederiz. Olmadı belki buradan bir yer seçerim. Şöyle. Hı. Bu arada e, yeni sürümdeyim ya arkadaşlar. Çok güzel ses yok. <laughs> Neyse şu tepeye çıkayım da bakalım. Nasıl bir bari şunları da keselim, yemek yapalım kendimize. Yoksa olmaz, bak burada ağaç devrilmiş. Neyse. Doğru ya, buram. Lan oğlum var ya, oranın arasından giriyorsun da. Beni zorlama. Öleceksen öl zaten. Yakaladım seni. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar böyle di-, direkt çıkalım. Ya inşallah evimi bulurum ya. Yani bulursam da bayağı bir sevinirim. Böyle bir yeşillik alan var ama hop düştük ama neyse. Neyse. Hop hop hop. Ha, tamam. Ya var ya şu evi benim kendi evimi bulursam. Lan oğlum bir yere gitme. Gel lan buraya. Ya gelsene. Uğraştırma beni, uğraştırma. Neyse arkadaşlar devam edelim bakalım. Neden böyle ya? Hah. Şöyle şunu öldürelim de. Bir dakika şöyle bir çıkalım. Kır bakayım.
Şöyle bir bakalım mı ya? Aslında burası da fena sayılmaz he. Güzel. Bu arada şöyle yapacağız. Nerede toprak, nerede şöyle. Şöyle toprak koyalım. Biraz daha bekleyelim bakalım. Ha. Oldu mu, yok olmadı be. Heh, öyle şükür. Heh, tamam. Neyse. Şunu kır. Ha. Şöyle bakalım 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 bakalım. Da nereye bakacağız? Evimizi kaybetmişiz. Arkadaşlar burası fena sayılmaz. Güzel bir yer. Burada yapacağım belki. Hop. Heh, tamamdır, güzel. Allah'tan yere çakılmadık. Şunu da keselim de yemek falan bir şeyler yaparız. Gel bakayım buraya. Lan, heh. Neyse şöyle bir açık alana gidelim bakalım açık alanda ne var ne yok. Açık alan güzelse ve evimizi burada yapmaya başlayacağız arkadaşlar. Neyse. Oo, baya bir açıklık alan muhteşem. Güzel gözüküyor. Kararımı verdim. Evimi buraya yapıyorum. Neyse şöyle o zaman direkt hızlıdan bir baltayla direkt odun falan keseceğim.
Ne? Kes şunu. Hı, tamamdır. Şöyle bayağı odun keselim bayağı bir. Üzerimde az bir odun vardı ama neyse. Gene de bayağı bir odunumuz, odun olması gerekli. Şöyle direkt kıralım şunu. Hı. Böyle iyi. Şöyle yukarıdan da alalım. Şöyle. Kırsın şunu ya burada. Acıktım. Açım. Şu günce şey yapalım ya. Tam nereye doğru bak böyle koşamıyorum ya. O zaman arkadaşlar evimizi buraya yapalım. Bakın güzel açıklık alan bayağı bir iyi. O zaman şöyle direkt ne yapalım? Bu nerede? Ocak nerede ya? Ocak, ocak, ocak. Ocak, ha, tamam. Şöyle ocağı böyle koyalım. İçine şu kömürleri atalım. Ne oluyor ya? Tamam. Şöyle şunu koyalım ha. Hadi be, hadi. Çabuk. Açıktan ölüyorum. Şöyle alalım. Şöyle şunu koyalım. Direkt şu yemeği de yiyelim. Nerede yemek? Lan bize zaten iki tane yemek vardı ne? Aha doldu. Oh, ne güzel. Aa, lan arkadaşlar biliyorum, gördünüz mü? Yine her şeyden baştan aşağı bari yani bir kere de şu odunlardan kullanayım lan. <clears throat> Hep aynı odunlar, aynı odunlar, bari biraz değişiklik yapalım diye. Hem değişiklik fena da sayılmaz ya. Değil mi arkadaşlar? Neyse devam edelim. Biz şöyle direkt balta alalım. Girişelim bu şöyle baltalara. Hı. Hani ben düşündüm ağacın üstünde yapalım dedim. Neyse boş ver dedim, yapmayalım falan. Şöyle yapalım. Şöyle. Hı, bitti. Nasıl kıralım? Hı. Sonra burada bayağı bir odun var ya. Şöyle şunu kıralım. Bu arada şunların yerini şöyle kapalım. Nerede toprak? Ha.
Şöyle kıralım. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi yani ne olacaktı? Neyse. Sağlık olsun ama en azından güzel bir yer yapmıştık. Ama eğer ki bulursam fena sayılmaz, çok güzel olur. Lan hala kırmıyor. Neyse bir tane daha koyayım. Şöyle. Heh. Bu arada yine kaybetmeyelim ya şu köşeyi var ha. Zaten lan orayı niye kırıyorsun lan? Hı. Kır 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 kır. Heh. Bu arada şöyle bir yapsak, şöyle nerede ha? Odunlar. Biraz şunlar yapalım. Bir arada şundan yapalım. Ve şimdi bakalım. Oo, böyle süper arkadaşlar, sıkıntı yok. Biz direkt ev, ev tarafına doğru gidelim. Evimize ba-, direkt başlayalım. Direkt bir ev yapalım. Hı. Direkt şunu kıralım. Şimdi direkt eve başlayacağız. Şunu şunun yerine bak, bunları yer yer yapalım. Şöyle. Hı. Aslında büyük evde büyük ev mi olsun olsun. Şöyle biraz daha büyük ha. Bak böyle iyi olur ha. Zaten çünkü bayağı bir sonra birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat diye gideceğiz. Hı. Şunları da direkt şöyle yapalım. Yani her, her şeyden baştan başlıyoruz arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Şurada şey koyalım. Çalışma masası. Direkt buradan bir kapı yapacağım. Bu arada onların kapısı nasıl oluyor ya? Normal oluyor ya galiba, neyse. Bu kapıdan olsun, bir şey olmaz.
Hı. Lan oğlum. Hı. Kır kır. Heh. Şöyle kapıdan. Tamam, güzel. Hmm, bizim chest yapmamız lazım. Direkt şu chest'i alalım. Gereksizleri direkt chest'e boşaltalım. Burada elim uyuştu ya. Ah. Neyse, tamamdır. İlk önce şu zombi etleri üz-, üzerim bayağı boşalsın. Şu kum, şu kum taşlarını, şu kum taşları mı? Aynen, şu kum taşlarla güzel bir şey yapacağım. Şöyle. Tamam. Şu, şu taşları da koyalım. Neyse, böyle iyi, sıkıntı yok. Şimdi kum taşlarıyla ne yapacağım? Siz de şimdi göreceksiniz ama onun için bize bayağı bir odun lazım. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz şimdi direkt evi tamamlayacağız. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar The Walking Dead serisi de geliyor. Yani geldi zaten, gördünüz, izlediniz. Neyse. Ona da devam edeceğim yani. The Walking Dead serisinde devam ediyorum. Arkadaşlar de, bu odunlar yetmeyecek bana. Biz direkt şöyle yatalım ya. Zombi falan. Hmm, hadi bakalım. Tamamdır. Şöyle baltayla kıralım. Şöyle. Ya hepsinden şimdi deniyorum ya.
Şöyle. Yok, yetmeyecek bunlar bize. Bize bunlar yetmeyecek. Neyse. Dilerseniz arkadaşlar videomuzu burada noktalayalım. Yani kısa sürdü ama olsun, sıkıntı yok yani. Dediğim gibi burada yaşayacağız artık. Yani üzüldüm de yani o, o yeri. Ama eğer ki bulursam çok sevineceğim. Bayağı bir uzaklaştık mı uzaklaşmadık belli değil, neyse. Arkadaşlar e, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.